Şimdi gidiyoruz yolda, normalde emniyet kemerimiz de takılı, böyle duruyor beden. Ani bir fren duyuyoruz.
Duyamadım. Şu, şu şekilde boyun ani işte hem öne hem hani kamçı demek o zaten şu şekilde kamçı şaklamış gibi o darbeyi boyun alıyor. E bu boyunda sonra tabii bir takım şeyler, boyun ağrıları, kas kasılmaları oluyor ve bu durumda bazen boyunluk takmak gerekebiliyor kısa süreli de olsa.
Ama arabalardaki, koltuklardaki baş desteği zaten bunun için yapılmış.
Ama biz onları
Ha şurada durdurması lazım değil mi?
Evet, yani biz ona
çıkarıyoruz biz onları hocam.
Evet.
arkaya yaslanıp da yatmamız, uyumamız için değil onlar.
Değil.
Sadece başın arkaya gelip öne doğru gitmemesi için yapılmış olan destekler tam bu işte kırbaç darbesini önlemek amacıyla, boynu korumak amacıyla yapılmış.
Şimdi gerçekten Remzi Hocam çok güzel bir noktaya değindi. Şimdi o koltuk arkalıkları bunun için yapılmış ama biz onları kullanmıyoruz. Ben baktım, özellikle dikkat ediyorum. O koltuk arkalıkları hep böyle bir sürü bir uzak mesafe var ya da ayarı iyi değil. Mesela şurada duruyor, bu başın yarısında duruyor veya yani bunun kesinlikle başa uyarlanması lazım. Bir de tabii aslında emniyet kemeri taktığımız için boynumuz daha çok darbe alıyor. Çünkü niye? Gövdeyi e, tespit ediyoruz. Gövde e, sabit olduğu için bu sefer baş ne oluyor? Daha e, yalnız whiplash olur. <laughs> Kamçı ben yani. Evet. E, daha fazla e, etki altında kalıyor.
Peki şu hareket, yani Aytuğ
Aman
Tabii.
arkaya alır mısın başını iyice?
buradan emniyet kemeri, emniyet kemeri takılmasın diye bir mesaj almasın
Efendim?
Ay, öyle de yanlış
kimse.
Yok yok sakın ha.
Çok önemli.
anlamasın kimse.
Emniyet kemeri takmadığınız takdirde camdan fırlayabiliyorsunuz.
Mutlaka takma.
Onun için boyun e, için biz bahsediyoruz.
Allah korusun.
Tabii ki emniyet kemeri takacağız ama başlığı da unutmamak lazım.
Peki başlığı yanlış kullanıyoruz diyelim. Başı iyice geriye attığımız zaman burada ne oluyor? Yani şu hareket bu bir saniye sürüyor ama çok hızlı geri gidiyor değil mi?
Hızlı geri, evet, çok hızlı bir hareket. Burada ne oluyor? Bu ani kuvvete bütün kaslar, bağlar, boyunda bağlı, yumuşak dokuların aslında hastalığı bu. Yani tamamen yumuşak dokular etkileniyor. Ama daha sonra, üç ay sonra, altı ay sonra ve yıllar sonra bile hani kireçlenme dediğimiz boyunda o zaman bu tarz e, şeyleri görüyoruz, bozuklukları
Hı hı.
Kırık ve bağ yırtıkları dahi gözükebilir.
görüyoruz. Bay, tabii.
Yani o kadar ciddi sonuçları dahi olabilir.
Öyle mi?
Çok şiddetli arkalardan, arkadan çarpmada arka taraftaki spinöz dediğimiz dikensi çıkıntıların arasındaki bağlar yırtılabilir. Hatta önde boyunda kırıklar oluşabilir. Onun için çok ciddi kazalara yol açabilir, sonuçlara yol açabilir. Ha bunlar tedavi edilsin ya da edilmesin ileride de e, kireçlenmelere, yani boyunda kalıcı ağrılara yol açacaktır tabii.
Peki bunun için bu kadar sert bir darbe gerekiyor mu? Çünkü bazen e, özellikle yine İstanbul trafiğinde biz taksiye biniyorsunuz. E, taksici artık neden olduğunu bilmediğim bir şekilde şöyle gidiyorsun.
Evet.
Yani bir gaz, bir fren, bir gaz, bir fren. Çünkü belki aralara girmek istiyor, çabuk gitmek istiyor.
Doğru.
Sürekli bir böyle şey var ve ben bazen indiğimde gerçekten bir süre sonra hissediyorum ki boyun kaslarım kasılmış ve sertleşmiş. Çünkü hep oynatmayayım diye boynumu kasmışım.
Doğru.
Şimdi bu tip bir darbede, yani bu küçük küçük şeyler de kireçlenmeye yol açar mı?
E tabii ufacık ufacık e, gelen darbeler zaman içerisinde oradaki eklemlerde, omurların arasındaki eklemlerde de bozulmaya yol açacaktır tabii ki.
Evet. Bu, zaten bu küçük darbeler e, kireçlenmenin en önemli nedeni. Yani çok doğru o dediğiniz.
Birike birike değil mi?
Gerçekten o minik minik fren travmaları her fren yapışta boyunun hareketi kesinlikle etkili kireçlenmelerde.